Bugün, bisiklet tutkunları için geliştirilen en yenilikçi cihazların ve teknolojilerin sırlarını ortaya çıkarıyoruz. Bu yeniliklerin nasıl hayat kurtarabildiğini, enerjinizi koruduğunu ve yolculuklarınızı kat kat daha konforlu hale getirdiğini öğreneceksiniz. Videoyu beğenmeyi, hype yapmayı, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Hazırsanız hadi pedallara basalım. Levol PicoBoost iki, sıradan bir bisikleti saniyeler içinde elektrikliye dönüştürüyor. Sele borusuna monte edilen bu küçük cihaz, yetmiş kilometreye kadar menzil sunuyor ve özellikle uzun ve dik yokuşlarda mükemmel bir yardımcı haline geliyor. Fiyatı ise sadece üç yüz altmış dokuz dolar. Unit bir Aura, yeni nesil bir teknoloji harikası. Bu akıllı kaskta ön farlar, sinyal lambaları, fren ışığı ve hatta çarpışma algılama sistemi bulunuyor. Eğer sürücü bir kazaya karışır ve başını sert bir şekilde çarparsa, Unit bir Aura otomatik olarak önceden belirlenen bir kişiye S O S mesajı gönderiyor. Fiyatı iki yüz yetmiş beş dolar. CyberSight artırılmış gerçeklik gözlükleri, bir bisikletçinin ihtiyaç duyduğu mesafeden nabza kadar tüm bilgileri doğrudan gözünüzün önüne getiriyor. Ayrıca arkadan gelen araçlar ve onlara olan mesafe hakkında uyararak kazaları önlemeye yardımcı oluyor. Sadece otuz dokuz gram ağırlığında ve tek şarjla inanılmaz olan tam sekiz saat çalışabiliyor. Bu akıllı gözlüklerin fiyatı ise iki yüz yetmiş dokuz dolar. Vaps Rider. Bu sele adeta canlıymış gibi hareket eden bir yapıya sahip. Bisikletçinin bacak hareketlerine anında tepki veriyor ve böylece yükü daha dengeli dağıtıyor. Her iki tarafın yüksekliği ayrı ayrı ayarlanabiliyor. Ayrıca sele genişliği de kişiye göre düzenlenebiliyor. Bu üst düzey konforun bedeli altı yüz elli beş dolar. S Q S elli Plus kamerası ise gerçek anlamda devrim niteliğinde. Hem önü hem arkayı aynı anda bin sekiz yüz p kalitesinde kaydediyor ve tek şarjla dört saate kadar kesintisiz çekim yapabiliyor. Kamera gidona veya kaska kolayca monte edilebiliyor. Bu kompakt güvenlik çözümünün fiyatı yüz on dokuz dolar. Ve sırada Eurobike ödülünün sahibi Flector üç yüz altmış. Bu üstün yansıtıcı çıkartmalar tekerlek jantlarına yapıştırılıyor ve diğer çoğu modelin aksine teker dengesini bozmuyor. Üstelik her biri sadece sıfır virgül sekiz gram ağırlığında. dört adetlik setin fiyatı on dokuz dolar.
Flasher Duo ise entegre aydınlatmaya sahip akıllı kol bantları. Bu sayede bisikletçi geceleri hem çok daha iyi fark ediliyor, hem de dönüş sinyalleri net biçimde görülüyor. Ayrıca bu bantlar otomatik fren lambası ve navigasyon göstergesi olarak da çalışıyor. Rota uygulamasına bağlandığında sürücüye yönü göstermek için titreşimle uyarı gönderiyor. Fiyatı yüz altmış dokuz dolar. Teaser, bir aydınlatma bloğu, sensör ve haberleşme modülünden oluşuyor. Yola bir güvenlik alanı yansıtarak araç sürücülerinin motosikletliği güvenli mesafeden sollamasına yardımcı oluyor. Ayrıca sensörler ve iletişim modülleri sayesinde şehirdeki tehlikeli ve güvenli güzergahların haritasını da çıkarıyor. Fiyatı yüz yetmiş iki dolar. İster uzun bir bisiklet turu, ister doğa gezisi ya da market alışverişi olsun, Burley Hopper her durumda işe yarıyor. Bu model, bisiklet römorku ile el arabasının birleşimi. yüz on beş litrelik kapasiteye ve kırk beş kilogram taşıma limitine sahip. Satış fiyatı altı yüz dolar. Corky X ise bisikletçiler için üretilmiş on dört gramlık ultra hafif bir dikiz aynası. Kaska takılıyor, sürüş sırasında arkadaki trafiği görmeyi sağlıyor ve fiyatı elli üç dolar. City Lock, en hafif ve en kompakt bisiklet kilitlerinden biri olarak tanıtılıyor. Ağırlığı sadece bir kilogram ve özel kılıfı sayesinde şişe kafesi gibi bisikletin gövdesine monte edilebiliyor. Fiyatı yetmiş iki dolar. Geliştiricilere göre Bop-Up, yalnızca bir ceket veya yağmurluk değil, ikisinin de yerini alan akıllı bir çözüm. yüz kırk dolar fiyat etiketine sahip bu yenilikçi tasarım, adeta küçük bir kabine dönüşerek yağmurdan koruyor ve sürüşü oldukça konforlu hale getiriyor. En azından su artık gözlerinize dolmayacak. Beambike şarj istasyonu aynı anda on iki elektrikli bisikleti şarj edebiliyor. Bu güç, dört virgül üç kilovatlık güneş paneli sistemi ve kırk kilowatt saatlik batarya kapasitesi sayesinde sağlanıyor. Tamamen güneş enerjisiyle çalışan bu sistem, sürdürülebilir ulaşımın geleceğine göz kırpıyor. Grips ve Blips R G B Light Up seti sadece eğlenceli değil, aynı zamanda güvenliği de artırıyor. L E D ışıkları uzaktan kumandayla ayarlanabilen yanıp sönme ve parıltı efektleriyle donatılmış. Özellikle sabah erken saatlerde veya akşam karanlığında sürücüyü fark edilir hale getiriyor. İki elcik ve bir kumandadan oluşan setin fiyatı yirmi dokuz dolar.
Extravel, üçüncü tekerlek formatındaki yaratıcı bir bisiklet römorku. Bisiklet turları için oldukça kullanışlı çünkü yüz litrelik ek bagaj alanı sunuyor. Ayrıca gerekirse kendi tekerleğini yedek lastik olarak da kullanabiliyorsunuz. Clip, geliştiricilerin iddiasına göre dünyada alet kullanmadan sıradan bir bisikleti elektrikliye dönüştürebilen ilk ve tek kit. Explorer versiyonu yirmi dört kilometrelik menzil sunuyor ve tamamen şarj olması yalnızca bir saat sürüyor. Fiyatı altı yüz on dokuz dolar. E E Brakes marka jant frenleri çifti yedi yüz seksen dolara satılıyor ama sundukları özellikler fiyatına göre baya baya iyi. Asıl fiyat performans ürünü diyebilirim. Tabii ki de doların üç dört lira olduğu zamanları kastediyorum. Şimdi zaten alamazsınız, paranız yetmez. Birincisi kaliper ayarı için hiçbir alete gerek yok. Sistem kendi kendini merkezliyor. İkincisi ise frenler tekerleklerin hızlıca takılıp çıkarılmasını sağlayan özel bir mekanizmaya sahip. Ve elbette ön fren seksen dört, arka ise seksen beş gram aşırı hafif olmalarıyla dikkat çekiyorlar. C V Limiter, bisiklet gidonunun dönüş açısını altmış veya yetmiş dereceyle sınırlayan bir sistem. Bu yenilik, daha dengeli viraj alma ve artırılmış kontrol hissi sağlıyor. Kaza durumunda ise sistem otomatik olarak kilidi açarak gidonun sürücüyü yaralamasını önlüyor. Guardian Alarm, uygun fiyatlı ama son derece etkili bir bisiklet alarmı. Sadece yirmi dolara yüz on desibele kadar çıkan güçlü bir sirenle birlikte gelir ve aynı zamanda bisiklet sahibine uzaktan bildirim gönderir. Sinyal, kutudan çıkan uzaktan kumandaya ulaşır ve bu sistem üç yüz beş metreye kadar mesafede çalışabilir. CargoMate, kompakt ama dayanıklı bir bagaj taşıyıcı. beş kilograma kadar yük taşıyabiliyor ve hiçbir alet kullanmadan otuz saniyede bisiklete monte edilebiliyor. Tüm bunlar için ödeyeceğiniz tutar yalnızca yetmiş yedi dolar. Twist, manyetik mekanik bir şişe tutucu. Şişe yuvaya yandan yerleştiriliyor ve güçlü mıknatıslar onu otomatik olarak yerine oturtuyor. Çıkarmak da aynı derecede kolay. Sadece hafif bir döndürme hareketi yeterli. Kompakt tasarımı sayesinde dar kadrolu bisikletler için mükemmel bir çözüm. yedi yüz elli mililitrelik şişe ve tutucu setinin fiyatı ise elli dolar.
Lezyne Laser Drive ise sadece bir arka lamba değil, aynı zamanda lazerle yol çizgileri çizen akıllı bir güvenlik sistemi. Bu çizgiler, sürücünün görünürlüğünü artırmakla kalmaz, araçların bisikletliyi daha güvenli mesafeden sollamasına da yardımcı olur. Tek şarjla on yedi buçuk saat boyunca çalışabiliyor ve fiyatı altmış beş dolar. Trek, dünyanın en büyük bisiklet üreticilerinden biri, şimdiye kadarki en hızlı jant seti Bontrager Elise R S L'i tanıttı. Bu model, üç D C F D adı verilen aerodinamik analiz yöntemiyle tasarlandı. Bu sayede jant çiftinin oluşturduğu çekiş kuvvetleri en yüksek doğrulukla hesaplandı ve elde edilen veriler daha düşük yuvarlanma direnci ve iyileştirilmiş aerodinamik yapı geliştirilmesinde kullanıldı. Sonuç olarak, Bontrager Elise R S L takılı bir yarış bisikletiyle profesyonel bir sürücü sprintte otuz dört watt enerji tasarrufu sağlayabiliyor. Elbette bu performansın bir bedeli var. Jant setinin fiyatı bin dört yüz otuz dolar. Airwatt, taşınabilirliğiyle dikkat çeken şarjlı bir pompa. Sadece iki yüz dokuz gram ağırlığında, ancak sekiz bar basınç üretebiliyor. Presta ve Schrader siboplarla uyumlu ve ayrıca L E D aydınlatma özelliğine sahip. Fiyatı yetmiş dokuz dolar. Carbag, Trek'in bir diğer yeniliği. Bu arka far, tam iki yüz kırk metre mesafeden yaklaşan araçları algılıyor ve sürücüyü anında uyarıyor. Bu sayede bisikletli, arkadan gelen tehlikeyi fark edip önlem alabiliyor. Fiyatı yüz altmış dokuz dolar. Eğer hem kendinizi hem de iki tekerlekli dostunuzu şımartmak istiyorsanız, Stessdog'a mutlaka göz atın. Bu ürün hem bisikleti duvara kadrosundan asmaya yarayan bir askı, hem de aksesuarlar için düzenleyici bir ünite, kask, bisiklet ayakkabısı, forma, gözlük ve diğer ekipmanlar için yer sunuyor. Sonuçta hem bisikletiniz hem de aksesuarlarınız duvarınızda adeta bir sanat eseri gibi görünecek. Tabii bu estetik düzen için yüz otuz dört dolar ödemeye razıysanız. Exomax çantası, sıradan bir bisikleti taşıma kapasitesi yüksek bir kargo aracına dönüştürüyor. yirmi litrelik hacme sahip, on kilograma kadar yük taşıyabiliyor ve gerektiğinde rahat bir sırt çantasına dönüşebiliyor. Bu çok yönlü çözümün fiyatı yüz otuz beş dolar. Himax ekibi ise köpeklerle bisiklet gezintisi sorununu çözmüş. Onların geliştirdiği Pluta, römork ve bebek arabası karışımı bir tasarıma sahip. Evcil dostunuz için ayarlanabilir süspansiyon konfor sağlarken, sahibi için yenilikçi katlanabilir yapı kolaylık sunuyor. L modeli, kırk beş kilograma kadar köpekler için uygun ve fiyatı dokuz yüz dolar.
Hiplok D bin, standart D biçimli kilitlere kıyasla taşlamalı kesme saldırılarına karşı yirmi kat daha dayanıklı. Bu olağanüstü sağlamlığın sırrı, grafen esaslı kompozit malzeme. Bu malzeme, taşlama diskinin hızla aşınmasına neden olarak aleti neredeyse işe yaramaz hale getiriyor. Kilitin ağırlığı yaklaşık iki kilogram, fiyatı ise üç yüz otuz yedi dolar. Veride ekibi, çocuk bisiklet koltuklarına farklı bir yaklaşım getiriyor. Onlar koltuğu arkaya değil, ön tarafa monte etmeyi öneriyor. Bu sayede çocuk, yolun keyfini daha geniş bir görüş açısıyla çıkarabiliyor. Safe Front modeli on sekiz kilograma kadar dayanıklı ve iki yüz yirmi bir dolar fiyatla satılıyor. Glag, dünyanın en küçük bisiklet standı unvanını taşıyor. Bisikleti dikey konumda saklamak için yalnızca tek bir mandal yeterli ve tüm bunlar sadece altı virgül beş dolara. M T B Hopper'ın bu rampası hem yeni başlayanlara hem de deneyimli sürücülere hitap ediyor. Katlanabilir yapısı ve tekerlekli tasarımı sayesinde onu bisiklet römorku gibi çekebilir veya sırt çantası gibi taşıyabilirsiniz. Kurulumu sadece beş dakika sürüyor, yüz otuz kilograma kadar ağırlık taşıyabiliyor ve yüksekliği ayarlanabiliyor. Fiyatı beş yüz yetmiş dolar. Bu göz şeklindeki arka lambalar E C M şirketi tarafından üretiliyor. Akıllı telefon üzerinden kolayca ayarlanabiliyor olmaları onları daha da cazip kılıyor. Bir tanesinin fiyatı elli altı dolar. Sıradaki ise gidon borusundaki kullanılmayan boşluk için zekice bir çözüm. İçine gizlenmiş bir mini alet seti. Küçük bir tork anahtarı, çıkarılabilir uçlar sayesinde her türlü ayarı yapabiliyorsunuz. Bu pratik setin fiyatı yetmiş dolar. Fox Float X iki arka amortisör, tam anlamıyla teknolojinin vücut bulmuş hali. Kompresyon ve rebound dahil birçok ayar seçeneğine sahip. Ayrıca Open Firm kolu sayesinde tırmanışlarda amortisörü kolayca kilitleyebiliyorsunuz. Buna ek olarak V V C ayarı, amortisörün içindeki şim sayısını değiştirmekle eşdeğer bir etki yaratıyor. Bu yüzden bazı versiyonlarının fiyatı yedi yüz altmış altı dolara kadar çıkabiliyor. Velotech Pro iki nokta sıfır, triatloncular için geliştirilen çok yönlü bir kıyafet. Koşu, yüzme ve bisiklet için tek formda mükemmel konfor sunuyor. Üstelik geliştiriciler işi şansa bırakmamış, kıyafeti rüzgar tünelinde test etmiş. Sonuç, saatte kırk beş kilometre hızla giderken yaklaşık on watt enerji tasarrufu sağlıyor. Gerçek bir mühendislik harikası. Fiyatı iki yüz seksen altı dolar.
Boncho, yağmurdan bisikletçiyi korumak için tasarlanmış pratik bir yağmurluk. Ellerinizi bile kuru tutacak kadar kapsamlı bir koruma sunuyor. Ancak kısa yapısı sayesinde terletmiyor ve pedal çevirirken hareketi engellemiyor. Hava güzelleştiğinde ise rahatça katlanıp bisikletin kadrosuna yerleştirilebiliyor. Fiyatı elli dolar. Verga markasının geliştiricilerine göre bu kask elektrikli bisiklet kullanıcıları için en güvenlisi. En büyük avantajlarından biri M I P S teknolojisi. Bu sistem, iç yapının darbeler sırasında hafifçe hareket etmesini sağlayarak çarpma enerjisini emiyor ve yaralanma riskini azaltıyor. Ayrıca kaskta stop sinyalli entegre arka far bulunuyor. Tüm bu özelliklere rağmen ağırlığı sadece altı yüz elli gram, fiyatı ise iki yüz dolar. Uzun yol sürüşlerinde konfor arayanlar için geliştirilen CycleMate iki nokta sıfır, adeta bisiklet seleleri için yapılmış mükemmel bir yastık. Fiyatı yalnızca yirmi iki dolar ama sunduğu rahatlık paha biçilemez. Esnek yapısı sürücünün ağırlığına uyum sağlıyor, baskıyı dengeliyor, böylece kalça ağrısını ve kuyruk sokumu üzerindeki basıncı azaltıyor. Ayrıca hava sirkülasyonunu artırarak uzun sürüşlerde terlemeyi önlüyor. Yeterince hafif ama bir o kadar da dayanıklı One Up Clip pedallar tam da bu dengeyi yakalamış. Cross country için ideal, downhill içinse fazlasıyla güçlü. Üstelik dünyanın en ince kilitli pedal modellerinden biri olarak kabul ediliyor. Platform kalınlığı sadece on dört virgül dört milimetre. Bu performansın bedeli ise yüz seksen dolar. Rock Bros A S bir Pro Mini, kompakt, taşınabilir ve şık bir şarjlı pompa. Tek şarjla yalnızca iki tam şişirme yapabiliyor ama karşılığında yüz yirmi dört gramlık ultra hafiflik sunuyor. Yani forma cebine bile sığıyor. Maksimum basıncı sekiz atmosferin biraz üzerinde. Fiyatı ise yüz dolar. Aydınlatma tarafında ise Hydra Gleam arka far dikkat çekiyor. yüz yirmi lümenlik parlaklığıyla birçok rakibini geride bırakıyor. Fiyatı yalnızca on yedi dolar, buna rağmen on saate kadar kesintisiz kullanım sunuyor. Klasik kırmızı, enerjik mavi veya dikkat çekici yeşil renk seçeneklerinden birini tercih edebilirsiniz. Kablosuz vites sistemlerini seven bisiklet tutkunları için güzel haber. Kickstarter'da büyük ilgi gören N X S projesi hızla yükselişte. Bu sistem, Shimano veya SRAM gibi dev markalardan farklı olarak kullanıcıları kapalı bir ekosisteme hapsetmiyor. Aksine, her türlü bisiklet, vites sistemi ve gidonla uyumlu. Kurulumu yalnızca üç dakika sürüyor. Ayarlar ise Android uygulaması üzerinden kolayca yapılabiliyor. Teknik becerisine güvenenler için sistem, C A N ve U A R T desteği sayesinde yeniden programlanabilir bile. Vites sayısı iki ile yirmi üç arasında ayarlanabiliyor. Fiyatı yüz kırk dokuz dolardan başlıyor.
Yol bisikletlerine özel versiyonun ise yakında piyasaya çıkması bekleniyor. Sürprizlerden biri de Garmin'den geliyor. Şirket, Rally S iki yüz adını verdiği güç ölçerli pedallarını satışa sundu. Bu pedallar sadece pedal gücünü değil, aynı zamanda kadans hızını ve sürücünün ne kadar süre ayakta sürdüğünü de analiz ediyor. Tek şarjla yüz yirmi saat çalışabiliyorlar ve fiyatları çifti bin yüz dolar. Trek yine sahnede ama bu kez hız değil, eğlence satıyor. Marka, Bluetooth hoparlör biçiminde bir bisiklet zili geliştirdi. Tek şarjla altı saate kadar müzik çalabiliyor ve hatta navigasyon sesli yönlendirmelerini de aktarıyor. Fiyatı yüz yirmi beş dolar. Schwalbe, dünyanın önde gelen bisiklet lastiği üreticilerinden biri olarak lastik şişirme konusundaki sorunları herkesten iyi biliyor. Bu yüzden marka, tamamen kendi tasarımı olan bir vana sistemi geliştirdi, Schwalbe Click Valve. Pompayı bağladığınızda karakteristik bir klik sesi duyuluyor. Bu, sistemin hava basmaya hazır olduğunu gösteriyor. Yeni vana, klasik Presta modeline göre yüzde elli daha yüksek hava akışı sağlıyor ve aynı zamanda daha güvenilir bir yapıya sahip. Click Valve, tubeless sistemlerle de uyumlu. Ayrıca hem Presta hem de Schrader pompalarla kullanılabiliyor. Presta tipi için çekirdek değişimi, Schrader içinse adaptör kullanımı yeterli. Kısacası, Click Valve hem pratikliği hem dayanıklılığıyla bisiklet dünyasında yeni bir standart oluşturuyor. Bir diğer yenilik, Cycle sensörü. Bu minik cihaz sayesinde lastik basıncını doğrudan akıllı telefon üzerinden kontrol etmek mümkün. İki farklı versiyonu mevcut. Biri üç virgül dört atmosfer, diğeri ise yirmi yedi atmosfere kadar ölçüm yapabiliyor. Fiyatı otuz dolardan başlıyor. Performance Line C X R elektrik motoru tam bir arazi tutkunları için tasarlandı. Elektrikli dağ bisikletlerine monte ediliyor ve yalnızca iki virgül yedi kilogram ağırlığında olmasına rağmen yedi yüz elli watt güce sahip. Elektronik vites sistemleriyle uyumlu olan motor, yarıştan yük taşımaya kadar birçok çalışma modunu destekliyor. Satış fiyatı yaklaşık beş yüz dolar. Klasikten şaşmayanlar için hala vazgeçilmez bir parça: bisiklet ayaklığı. Bu modelin fiyatı yirmi dolar. yirmi altı ila yirmi dokuz inç tekerlekli bisikletlerle uyumlu olacak şekilde esnek ayar mekanizmasına sahip.
Ve biraz da tarzdan bahsedelim. Rock Bros R K iki bin sekiz uzun kollu bisiklet forması, ister bahar sonu ister sıcak yaz günleri olsun, mükemmel konfor sunuyor. on beş ila otuz derece sıcaklıklarda rahat kullanım için tasarlanmış. Fiyatı elli dokuz dolar. Mükemmel bir tamamlayıcı da rüzgar geçirmez yelek olacak. Ceketle fazla sıcak ama ceketsiz biraz serin hissettiğiniz o anlar için ideal. Fiyatı altmış altı dolar. Bir diğer pratik aksesuar, ev tipi bisiklet standı. otuz ila seksen milimetre lastik genişliğine sahip çoğu bisikletle uyumlu. Sağlam, kolay kullanımlı ve fiyatı yirmi yedi dolar. V iki Karbon ise piyasadaki en gelişmiş karbon gidon olarak tanıtılıyor. Downhill dahil birçok disiplindeki sürücülerin favorisi. Bazı versiyonları seksen santimetre genişliğe kadar uzanıyor ve yalnızca iki yüz altmış beş gram ağırlığında. Satış fiyatı yüz doksan dolar. Biker Top çantası bisiklete üç kilogram ekliyor. Ancak karşılığında yağmurdan tam koruma sağlayan bir açılır siperlik sunuyor. Hem daha kuru, hem daha güvenli, hem de görüş çok daha net. Fiyatı yüz seksen sekiz dolar. Bir diğer yenilikçi ürün ise Shooty. Özellikle bisikletle sık sık spor ayakkabı taşıyanlar için mükemmel. Artık bagaj takmaya gerek yok. Ayakkabılar direksiyonun önüne asılıyor. Esnek ağ kumaş, ayakkabıları hem nazikçe hem güvenli bir şekilde kavruyor. Ayarlanabilir cırt cırtlı kayışı sayesinde Shooty'yi bilekte taşımak da mümkün. Ayrıca satıcı, iki yüz otuz iki gram ağırlığındaki pratik bir bisiklet tamir seti de sunuyor. Setin içinde bir taşıma kutusu, lokma kolu, on iki bit uç ve bir uzatma aparatı bulunuyor. Hepsi bir arada, sadece elli dolara. Lotus Retire Pet çantası, bisikletle uzun yol yapmayı seven herkesin not etmesi gereken bir aksesuar. Sele altına monte ediliyor ve iki virgül üç litre hacim sunuyor. En dikkat çekici özelliği ise kullanılmış lastiklerden üretilen dış kılıfı. Bu sayede malzeme ikinci bir yaşam kazanıyor. Bisiklet dünyasının en sıra dışı, yenilikçi ve eğlenceli teknolojilerini keşfettik. Artık siz de yolda, doğada ya da şehirde sürerken bu ilham verici çözümleri düşünebilirsiniz. Flora Fauna'da her zaman yeni trendler, ilginç tasarımlar ve eşsiz bisiklet deneyimleri sizleri bekliyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yolunuz açık, pedallarınız hep güçlü olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.